Sportcell ekranlarından herkese merhaba. Okan Buruk'un basın toplantısının ardından yarın oynanacak Zalgiris maçı öncesi son antrenmanla karşınızdayız. Galatasaray idmanından, Florya'dan canlı yayındayız. Safa Kaan Öztürk'le beraber. Basın toplantısı nasıl buldun öncelikle?
Yani Abdülkerim'i ne kadar çok görüyoruz değil mi böyle?
Evet.
Tabii başarılı oyuncu da olunca yerli, başarılı bir oyuncu olarak.
Bir de çok efendi değil mi?
Ve çok efendi, her basın toplantısında hep böyle hani mütevazi, hep iyi geçiyor.
Mütevazi. Hı hı.
Okan Hoca da zaten öyle, hep mütevazi.
Bir de içinden ne geliyorsa onu söylüyor Abdülkerim.
Net yani, aynen.
Yani net, evet.
O yüzden iyi bir basın toplantısı oldu. Dolu dolu bir basın toplantısı oldu. Tabii yarın hepimiz hafta boyunca transfere odaklandık. Gelen futbolcular, gitmesi muhtemel oyuncular derken ilk maçta bir 2-2'lik aslında beklenmeyen bir skor oldu. Hiçbirimiz bence beklemiyorduk herhalde 2-2 biteceğini beklerken bir anda böyle bir maç oldu.
Tabii yani herkes 3-0, 4-0, 5-1.
O yüzden Galatasaray yarın mutlaka kazanması gereken bir maça çıkıyor. Rakip ne olursa olsun ilk maç sonuçta kazanamadığına göre ciddiye alman gereken bir rakip ve Galatasaray için Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalmak herhalde şu an her şeyden daha önemli. Yarın da böyle bir maça çıkacak Galatasaray.
Abdülkerim'e Ramos sorusu sordum. Nasıl buldun cevabını?
Mesela çok iyi cevap verdi ya bence orada.
Evet.
Hani hem Ramos'u övüyor hem de Nelson'la mutluyuz şeklinde net bir cevap oldu.
Net yani. Evet.
Yani tabii ki Ramos herhalde taraftarın da Abdülkerim'e benzettiği düşünsene, taraftar bir kadrosundaki bir oyuncuyu birine benzetiyor. Ve sonra gündeme oyuncunun transferi geliyor yani. Enteresan bir durum. Ama Nelson ve Abdülkerim de iyi bir ikili.
Peki dün de sordum. Aslında konuştuk bu muhabbeti. Ben isterim Ramos.
Ben de isterim. <laughs> Yani abi şimdi günün sonunda bir Ramos <laughs> yani zaten winner adam, çok büyük tecrübe.
Winner adam.
İki, aslında geçen sene bazı maçlarda zorluk yaşadı izlediğim kadarıyla ama
Şöyle geçelim. Ali abi de idman görüntülerini oyuncuları geçsin.
tabii zorluk çektiği maçlar oldu ancak Ramos'un yani günün sonunda Paris Saint-Germain'de 40'ın üstünde de maça çıktı. Alınabilir bir risk, hatta risk bile bence denmez. Alınabilecek bir oyuncu. Bu arada bir taraftan Kerem'e bakıyoruz. Teknik heyetle şakalaşmaları var orada sanırım kondisyoner ekibiyle. Yani Ramos istenir abi.
Şunu soracağım Safa. Bugün iki isim, yani biri kapağı açıklandı, biri de akşam geliyor zaten.
Hı.
Günay'ın transferi tamamlandı. Zaten haftalarda söylüyorduk bitti diye.
Evet.
Aynı şekilde Kerem Demirbay'ı da haftalar öncesinden söylemiştik bu transferin bitme noktasında olduğunu ve bugün de açıklandı. Bu transferleri nasıl buluyorsun? Galatasaray'ın şu an hani yerli rotasyonun için bence Kerem özellikle çok önemliydi. Günay da şu açıdan çok önemli. Tecrübeli bir isim. Hani Süper Lig kalecisi.
Evet.
Ben bu arada Batuhan da çok beğendiğim bir kaleci ama orada biraz daha tecrübeyi tercih etti Galatasaray. Neler söyleyeceksin?
Yani aslında sadece Batuhan da demeden Okan Koçuk'u da aslında düşünmek lazım. Yani benim aslında kafamda şu da vardı. Ya Okan Koçuk'la devam edilir miydi acaba diye de düşünmüyor değilim ama sanırım Okan kendisi hani birinci kaleci olabileceği bir takıma gitmek istedi. Ve Günün sonunda Günay'da Galatasaray karar kıldı. Keremdemirbay konusu bence daha da ayrı. Keremdemirbay bence çok önemli çünkü yani 3 tane yerli koyman lazım. Abdülkerim burada herhalde sahaya yazılacak ilk yerli oyuncu. Kerem Aktürkoğlu var. İkinci yerli oyuncu olarak olması beklenen isim. Ama üçüncüde herkes bir zorlanıyordu. Şimdi tabii Kerem'de de şu var. Bir tane de 8 numara alınacak biliyorsun. Bu 8 numara nasıl bir isim olacak? Tabii çok fazla iddia var.
Abi şu ben sana nasıl isim olacağını söyleyeyim.
O da önemli.
Yani gidip gelebilen, yüksek tempolu, top taşıyabilen, topla birlikte gidip gelen bir 8 numara isteniyor. Tabii birçok isim geçiyor ama ben şöyle söyleyeyim. İsmi geçen oyunculardan daha yüksek profilli bir oyuncu isteniyor.
Yani işte bu aşamada belki Kerem orada <clears throat> hani Torreira alınacak oyuncu üçüncü isim olarak Kerem olabilir veya Kerem Torreira'nın yanındaki oyuncu olabilir. Tabii bugün Okan Hoca'nın aslında söylediği çok iyi bir şey vardı. Yani biz bir maç yapmayacağız dedi. Bütün sene çok maça çıkacağız.
Hı hı.
O yüzden geri gelecek bazı oyuncuların sakatlığı olabilir, bazı farklılıklar olabilir. Bu sırada Icardi'yi görüyorum sanırım değil mi? Orada forma imzalıyor.
Icardi. Icardi'yi gösterelim ekrana.
Icardi orada bir forma imzaladı şu anda. Sahaya geliyor takım arkadaşlarıyla beraber. Yanındaki isim de Zaha mı? Zaha veya Bakan mı? Şu an tam göremiyorum. Ali abi görebiliyor musun?
Bakan mı? Bakan mı Zaha mı?
Zaha sanki.
Zaha.
Zaha. Evet, şimdi Torreira geliyor kapıdan, onu görüyoruz. Arkasında Mertens var.
Ali Yiğit de geldi.
Ali Yiğit de geldi. Takımın önemli isimlerinden. <laughs> Evet, çok daha <laughs>
Çekebildin mi Ali abi Ali Yiğit'in golünü?
çok da güzel bir gol atarak sahaya giriş yaptı Ali Yiğit de. Ortada Saşa, Kerem, Berkan, Yunus dörtlüsü. Mertens var. Önde sanırım Barış Alper orada. Onu da görüyoruz.
Mert.
Evet, şu an Mertens de ilk maç oyuna girdikten sonra maçın orada 1-0'dan dönmesinde çok önemli pay sahibiydi. Mertens yine görüyoruz.
Arkadaşlar Günay var mı diye soruyor. Bakıyoruz biz de.
Güzel soru. Bir bakmamız lazım Günay'a.
Şurada. Evet, Günay orada idmanda.
Evet, Günay da idmanda.
Bak o Muslera'nın.
Muslera'nın yanında sanırım değil mi?
Evet.
Evet. Günay da idmanda. Onu da ekranlara getirmeye çalışıyoruz şu anda. Yeni transfer Günay Güvenç. Gaziantep Futbol Kulübü'nden kadrosuna kattığı isim Galatasaray'ın. Kaan Ayhan'la Yusuf Demir de şu anda çıkıyor.
Şu an Zaha'nın konuştuğu isim Mertens, değil mi sanırım?
Mertens, evet.
Zaha ve Mertens de oradalar. Yanlarında Torreira var. Evet, Torreira da o ikilinin sohbetine katıldı şu anda.
Zaha orada arkadaşlar, evet.
Evet, Zaha şu an Torreira ve Mertens'le konuşuyor arkadaşlar. Diğer tarafta yine orada bir, evet, sol tarafta da bir oyun var orada. Onu da ister Ali abi. Şu anda topu düşürene kulağı bir <laughs> evet.
Kulağa şey yapma, çekme oyunu galiba.
Kalabalık da bir ekip var orada. Bakalım kimde patlayacak ihale, onu izleyelim. Barış Alper'de patladı ama bir ceza <laughs> olması sanırım Barış Alper'e. Bir taraftan tabii Zaha Mertens diyaloğu da devam ediyor.
Safa, sana bir soru. Şu an dünya üzerindeki yani Tchouaméni falan hariç en çok istediğin 8 kim olur? Gelebilecekler arasında.
Ha, gelebilecekler arasında diyorsun. Çok güzel soru ya. Bir dakika, bir 10 saniye müsaade istiyorum. Gelebilecek 8'lerden, ihtimali olanlardan. Mesela Barcelona'ya gitmeden önce İlkay'dı mesela benim istediğim.
Evet.
Ya şu anda ben Fred'i isterim mesela. Fred olur. Ya şeyi tam bilemiyorum. Normalde Thiago Alcantara inanılmaz iyi olurdu ama işte sakatlık problemleri var çok ciddi. Yani ama Fred sanki. Bence Fred ya. Fred'i isterim ben abi.
Fred mi diyorsun?
Çünkü hem temposu ya tabii eskisi gibi değil ama mevcut temposu da çok yeterli. Hem de top tekniği üst düzey bir oyuncu. Geçen sezonda iyi maça çıktı Manchester'da. Fred olabilir. Veya De Paul da <laughs> olabilir tabii.
Ne?
Veya De Paul tabii ki de.
Değil mi? <laughs>
Düşük bir ihtimal olmasına rağmen.
Evet, aramızda da 2000 futbol sever var. Hepsine teşekkür ediyoruz. Toplu bir beğeni istiyoruz.
Hoş geldiniz hepiniz.
Hava da güzel değil mi bugün? Yani şu an şu saat çok güzel antrenman için.
Hava bugün güzel. Yani benim de oynayasım geldi mesela izlerken.
Günay ve Batuhan Muslera, orayı bir alalım istiyorsan Ali abi. Batuhan da orada. Batuhan bana gelen istihbarata göre yarınki maç kadrosunda yer alacak. Onun ardından Antep'e gidecek. Evet, ekranlarınızda şu anda da.
Berkan'ın
Bravo Berkan.
direği vuran bir şutu var orada. Şimdi takımımız yani Kerem'i Mertens'i görüyoruz. Ekranın şu an sağ tarafında Ali abi, orayı da alabilirsek. Mertens'in orada yerli oyuncularla şakalaşmalarını görüyorsunuz. Arkalarında hemen Zaha var. Torreira o bölgeye doğru geliyor. Icardi zaten şu an yine o da o bölgeye doğru gelecek.
Evet, şimdi takım dörde bölündü şu an. Icardi evet o tarafa doğru gelecek. Şu anda Torreira ve evet yine bir Kerem şakalaşması her zamanki gibi. Evet. Ya şöyle bir bakınca inanılmaz değil mi? Icardi önlerinde Zaha, önlerinde Mertens mesela. Hani
Kaan aşkına teşekkür ediyoruz. Süper Chat'ten destek olmuş. İyi yayınlar, selamlar. 8 numara bu hafta biter mi? Zaten şöyle söyleyelim. Keremdemirbay geldi. Kesin tarih veremiyorum yabancı 8 numara için.
Kerem geldikten sonra sanki artık bu biraz fırsat transferine dönecek gibi geliyor.
Kerem sonra evet. Acele yani acele etmeye de gerek yok bu konuda.
Ağustos son günlerine kadar yolu olabilir. Ben de katılıyorum.
Rashica daha çabuk bitebilir bu arada 8 numarada. Yani yüksek olasılıkla zaten bekliyoruz Rashica'yı da.
Bu arada Icardi, Mertens, Torreira, Zaha'nın olduğu ekip, Kerem'in olduğu ekip eğlenceli bir şekilde <laughs> devam ediyorlar son derece diye düşünüyorum şu anda. Kerem'le bir diyalogları var orada. Kerem herhalde çok mutlu olmuştur Icardi gelince, değil mi?
Ya tabii canım yani.
<laughs> Geldi en sevinenlerden birisi olabilir yani saha içinde. İnanılmaz bir ilişki vardı, inanılmaz bir ikiliydiler. Bakan bu. Soruyor arkadaşlarımıza. Bakan bu şu an ben de göremedim. Bakan bu'yu şimdi gördüm, evet. Bakan bu orta tarafta arkadaşlar. Nelson, Angelino'nun arkasında. Yani cidden şu hani ekranın sağ tarafındaki ekibi izliyorum da özellikle. Yani çok inanılmaz bir ekip ya orası. Çok tamam, çok iyi futbolcuların olduğu bir ekip gerçekten de.
Ben bir kalecilere bakıp geliyorum.
Kerem, Torreira, Yunus, Kazımcan, Emin, Mertens, Zaha, Icardi orada var. Bir tane diğer isimleri de getiriyoruz. Efe'yi şu an görüyorum. Genç ekip ayrı bir tarafta. Efe, Hamza yine. Diğer yine genç oyuncular orada. Yusuf Demir onlarla beraber. Evet, Kerem Torreira şakalaşması bu arada sürüyor.
Yusuf Demir, evet, Galatasaray'la antrenmana devam ediyor. Kiralanmasını bekliyoruz. Hala büyük potansiyel. Geçen sene de çok konuştuk seninle. 2003 doğumlu bir futbolcu.
Evet. Hala genç bir oyuncu. Hala beklentinin yüksek olduğu bir oyuncu.
Sana göre şimdi Keremdemirbay transferi de tamam. Eksik bir bölge kaldığını düşünüyor musun? Veya alternatif, hani bir bölgenin alternatifi eksik diyebileceğim bir bölge.
Yok, Galatasaray bu şekilde sezona başlasa da başlar. Yani ondan yana artık bir problem yok. Geçen senenin üstünde bir kadro kuruldu şu anda. Ama işte bir Rashica, bir de bir 8 numara transfer alınacak zaten, gözüken de o.
Araya gireyim.
Tabii abi, buyur.
Okan Hoca bugün basın toplantısında söylediği en önemli şey gidecekler de olacak dedi. Bundan sonraki transfer sürecinde aslında gidecekler biraz da süreci belirleyecek. Yani evet, Galatasaray'ın şablonunda ilk 11'inde biz kesin yer alır dediğimiz oyunculardan giden olursa, ki bence ona göre bir B planı da var takımın. Bugünkü toplantıdan benim çıkarttığım oydu. Yani gidecekler de olacak.
Sanki artık o dönemi konuşacağız gibi geliyor değil mi?
Evet, gidenlerin yerine birisi gelecek.
Şimdi artık çünkü ana kadro kuruldu. Elbette daha takviye bekliyoruz. Bir hatta o transferi de olacaktır ama sanırım önümüzdeki bir iki hafta artık gidecek oyuncuları konuşacağımız dönem gibi geliyor bana da. Yani burada kim gider bilmiyorum. Aslında en çok konuşulan tabii Sacha, Nelson, Zaniolo, ana takımı kastediyorum.
Evet, ana takımı.
Bu üçlüden bir giden olur mu bilemiyoruz. Onun dışında tabii Yusuf, Morutan, belki Yunus belli olmaz. Yani aslında çok sayıda da oyuncu var gitmesi muhtemel. Çünkü aslında dolu da bir kadro oldu şu an.
Giden olursa şu son ayda ben oraya bir takviye bekliyorum.
Hı. Evet, o şekilde.
Çünkü bugünkü Okan Hoca'nın esas satır arasında söylediği şey gidenleri konuşacağız demişti.
Evet.
Araya girdim, kusura bakma.
Estağfurullah, kolay gelsin Uğur abi.
Estağfurullah Uğur'cum, her zaman misafir.
Uğur Şenpire de
Uğur Şenpire, namı diğer Foto, TT Arena.
basının en büyük emektarlarından. <laughs>
Tabii ki, tabii ki her zaman. Sorulara bakalım. Abi Sergio Ramos haberleri gerçek mi? Gerçekse görüşme nasıl? Yani kulüp şu anda görüşme konusunda bir teyit göstermiyor. Ama ben biraz tanıdıysam Galatasaray şu anki futbol aklını ve hedefleri bir sene oynama planı üzerinde durulduğunu düşünüyorum.
Böyle bir süperstar arayışı olabilir değil mi sanki kulüpte?
Tabii.
Zaniolo yok dediler ama ben Zaniolo'yu girişte gördüm. Şu anda da görüyorum bu arada. Zaniolo var arkadaşlar.
Evet.
Yani şu an Oliveira'nın arkasında. Evet, şu an kameralarımızda da Zaniolo'yu görebilirsiniz.
Ay,
Onu da gösteriyoruz.
Yusuf Demir'in kiralanması için hangi takımlar öne çıkıyor? Seri B'den iki takım istiyor. Avusturya Wien yine istiyor arkadaşlar.
Eski takımı.
Evet.
Yok, Rapid Wien'di gerçi.
Avusturya Wien'i bana gelen evet.
Yok, eski takım için söylüyorum. Sanki eski takım Rapid Wien'di. Torreira yarın oynar mı diye bir soru gelmiş. Beklemiyoruz arkadaşlar. Bugün Okan Hoca deneyeceğini söyledi ama ilk 11 için sakatlığı tam geçmeden riske atılmayacaktır.
Bence de gerek yok yani bu turda. Torreira'sız da zaten Galatasaray'ın rahat geçebileceği bir tur.
Evet.
Yarın Icardi oynar mı? Ben sanmıyorum yarın.
Yok, zaten oynayamaz ki.
Ha doğru, şeye gelmedi zaten. Doğru. Kadroda.
Kadroda yok Icardi arkadaşlar da.
Kadroda yok.
Bir arkadaşımız bitmesi muhtemel transfer hangisi yabancı olarak demiş. Herhalde Rashica deriz şu anda. Yani muhtemel derken isim olarak söylüyorum.
Evet. Evet.
Zaha ne zaman oynar diye bir soru var. Bence ligin ilk haftası daha gerçekçi hedef olur gibi gözüküyor Zaha için.
Nelson'a hiç teklif yok yazmış bir arkadaş. Var arkadaşlar. Nelson'a net yani Tottenham'ın teklif yaptığını biliyorum.
Evet, 2300 arkadaşımız var yayında. Yayında beğenirlerse çok mutlu oluruz.
Bakan bu 11 mi? Ya ben Halil veya Bakambu'dan birinin kesin 11 olacağını düşünüyorum.
Ben de Bakambu'yu bekliyorum açıkçası. Direkt olarak çünkü Bakambu'nun hazır olduğunu düşünüyorum. Sezon öncesi takımıyla da çalışabildi Bakambu. Zaten bir fiziksel olarak da bir eksiği yok Bakambu'nun.
Evet.
Yarın direkt olarak 11'de çıkabilir. Cedric Bakambu.
Morutan gidecek mi diye bir soru gelmiş. En azından ben bir hani 15-20 gün daha takımla devam edeceğini düşünüyorum Morutan'ın. Hani hoca memnun gözüküyor.
Aslında hoca memnun. Giderse de biraz kadronun şişkinliğinden dolayı gidecek gibi gözüküyor. Tabii tekliflere de bağlı açıkçası. Morutan direkt kesin kadrodan çıkarılsından ziyade gelecek tekliflere bağlı da diyebiliriz onun için.
Emeğinize sağlık dostlar demiş. 1 2 3 teşekkür ediyoruz. Sakallar gitti mi demiş. Arkadaşlar, yayını başa sararsanız sakalların gittiğini görürsünüz arkadaşlar. Bu hikayede yanan Morutan olacak demiş. Şöyle şu an 16 yabancısı var Galatasaray'ın. Luyindama, gerçi Cicaldau gitti, 15 kaldı. Luyindama da zaten ayrılacak. 14 bakıldı da totalde. Ama bir yabancı 8 gelecek.
Rashica bekliyoruz.
Rashica bekliyoruz. Evet, iki kişi, iki yabancı da
Yan sahaya geçebiliriz arkadaşlar.
Tamam.
yavaş.
Sanki bu isimler Dubois ve Mitsu.
Yan sahaya geçebiliriz. 5'e 2'ye geçiyorlar.
Tamamdır.
Nereden?
Buradan geçiyoruz yan sahaya.
Yavaş yavaş geçelim yan sahaya.
Geçebilir miyiz o şekilde? Çantayı alırız abi biz. Çantamız ne tarafta? Burada sanırım. O mu? Ha, tamam.
Bu değil mi?
Evet o. Evet, şimdi yan sahaya doğru geçiyoruz. Bir taraftan arkadaşlar antrenman 5'e 2 ile devam edecek. Biz de O kısmı da antrenmanda sizlere vermek istiyoruz. O yüzden oraya doğru taşınıyoruz diyelim. Evet, şu an bir taraftan da Güney'e bakıyorum. Evet, öyle de şey oldu. 50 metre öteye taşındık gibi oldu. Günay da şu anda arkada da Batuhan. Şimdi tabii enteresan bir ikili. Bir transferin iki ismi. Solda Günay'ı, sağda Batuhan'ı görüyorsunuz. Tabii yan tarafta da <laughs> Galatasaray efsanesi Muslera ve arkasında genç kalecileri görüyoruz.
Peki ben buradan Sportcell izleyicilerine soruyorum.
Ve tabii Serhan Türk şu anda yayınımızda.
Evet. Buradan soruyorum. Galatasaray'da yeni bir imaj, yeni bir doğuş. Burhan Can Terzi'nin yeni imajını nasıl buluyorsunuz Sportcell izleyicileri?
Evet, yorumlara yazsınlar değil mi?
Ve şu an çok güzel bir görüntü var. Ali Bakır veriyor.
Evet. Bayağı keyifli anlar da oluyor orada.
Hı.
<laughs>
Bacak arası oldu muhtemelen şey yani 5'e 2'de.
Yani orada enteresan bir olay oldu ama.
2009.
Evet, tekrar.
2009 kişiye ne demek istersin Serhan Türk?
Galatasaray'da neşeli antrenman, alışık olduğumuz, görmek istediğimiz Şampiyonlar Ligi'ne layık, Şampiyonlar Ligi tadında. İnşallah Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalıp adını yukarılara yazdıracak. O yüzden zaten bu kadro yapılanması, o yüzden bu kadar flash transferler. Galatasaray doğru yolda, doğru adımlarla, doğru insanların elinde artık galibiyet, zafer. İnşallah Burhan Can Terzi'nin yeni imajıyla doğrultulu bir şekilde devam edeceğiz.
Sen Kerem Demirbay'la tanışıklığın var mı abi?
Benim arkadaşımın arkadaşı.
Sen Hı hı.
Hatta 2-3 gün önce de kendisiyle konuştum.
Galatasaray'da oynamak istemesi gerçekten bu transferi belirleyici özellik eden birisi oldu.
Değil mi? Çok isteyeni vardı çünkü.
Çok isteyeni vardı. Hatta şöyle söyleyeyim, Leverkusen'de kazandığı paranın biraz daha aşağısına geldi. Bu açıdan bir fedakarlık yaptı ve Galatasaray'ı bekledi. Herkes sorduğunda inşallah Galatasaray'a geliyorum dedi ama asıl gönlünden geçen Aslan Galatasaray'dı. Aslan aslanına kavuşuyor diyebiliriz.
3300 kişi olduk bu arada.
Evet.
400 kişi benimle geldi, onu söyleyeyim.
Evet abi, Serhan abi.
Ben gidersem geri giderler.
<laughs> Sen kal abi.
<laughs> Arkadaşlar benimle var mısınız?
Ha, aman abi, Serhan abi hep bizimle arkadaşlar. Onu düşünerek gidiyorsanız <laughs> Serhan abi her zaman bizimle olduğu için kalabilirsiniz.
Ali Bakır'dan şikayetçiyim yani, söyleyeyim sana.
Ali Bakır'dan mı şikayet aldık abi?
Tabii.
Abi Ali abi de canımızdır ya. <laughs>
Ali Bakır, A9 Ali Bakır diyorlar kendisine.
Evet, antrenmanımız kaldığı yerden devam ediyor. Serhan abi katıldı antrenmanımıza. Antrenmanımıza diyorum, yayınımıza kafa da gitti. Bu arada enteresan bir kaleci antrenmanı. Ali abi onu çekelim istersen şu anda. Çok güzel bir, bak enteresan bir kaleci antrenmanı var. Bravo kanka diye Muslera da Cankat'a tebrik etti. Bravo kanka diyerek. Oo. Şimdi bravo Berko geldi. Evet. Efsane Muslera bir taraftan da herkese motive etmeye devam ediyor. Şimdi böyle artık Muslera'yı izleyince de yani yanında genç kalecileri görüyorsun, değil mi?
Evet.
Serhan abi, Muslera'yı konuşuyorduk da böyle bakıyorsun şu an etrafına, hani Günaydın'ın hepsi çok genç isimler. Böyle artık onları motive eden bir isim. Hani sanki Galatasaray efsanesinin son dönemlerini izliyoruz gibi.
Bence önümüzdeki sene Taffarel'in yaptığı gibi kaleci antrenör olarak kalabilir. Fadıl Hoca gerçekten muhteşem işler yapıyor.
Evet.
Fadıl Hoca ile de yıllardır çalışıyor. Çok şeyler öğrendi. Ben seneye artık Galatasaray zaten her zaman kale yönünde en güvenli zamanlarını yaşadı. Yıllardır kaleci sorunu yoktu. Bundan sonra da olacağını zannetmiyorum. Ama Muslera'nın bu saatten sonra abilik görevini daha fazla üstlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Türk futbolunda dengeleri değiştirdi.
Emre Kaplan da burada bu arada. Yakından izlediğim gerçekten çok değerli bir...
Severek izlediğimiz.
Serhan abinin Galatasaray muhabirleri arasında üstlendiği abilik görevini <laughs> Muslera da Galatasaray'da üstleniyor.
Evet, takımda da Muslera üstleniyor değil mi? <laughs> Serhan abi de basında herkesi motive etmesiyle.
Ya estağfurullah, estağfurullah. Her zaman beraberiz. Yani zaten zaferler kazanacaksak hep beraber kazanacağız.
4 Galatasaray muhabiri burada. Hepinize soruyorum. Ramos'u ister misiniz tekrardan? Ramos takımda. Ramos'u kim istemez ki diyorum da ben.
Ben senin Ramos'la fotoğrafını hatırlıyorum abi.
Evet.
Kötü fotoğraftı ya.
<laughs> Tekrarını çekersin abi.
Kötü, yani iyisini çekmek için isterim de bilmiyorum, çok gerek var mı ben emin değilim.
Ben Ramos yerine Merih Demiral'ı tercih ederim.
O da çok iyi hamle olur.
Hem yerli hamlesi.
Yani çünkü yani Ramos'u alıp Okan Hoca'nın elini daha fazla zorlaştıracağına elindeki yerli Ramos'u alırsan yerli Ramos'ta Merih Demiral olacağını düşünüyorum.
Hı.
Bitiyor mu antrenman?
Kapatıyorlar
Kapatıyoruz. O
Evet
galiba.
zaman şöyle bir anonsla veda edelim.
arkadaşlar. Sonuna geldik.
Arkadaşlar, sakalsız halimi görmeyenler için. Buradaki yayınımız bitiyor. Abone olmayanlar abone olursa seviniriz.
4000 kişi var şu anda.
Evet, 4000 kişiyiz.
Çok teşekkür ederiz ilgi için.
Herkese bir beğeni atarsa mutlu oluruz.